Bugün sizlerle beraber Standoff ikinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biz işte daha demin video çektim, o olmadı. Şimdi depolama alanı şey yani. Hem bay bay falan demedim, hem de azıcık öldüm. Şu yerinden oynamazsan öldürecektim kardeşim seni. Bak uzaklıktan görüyoruz mu? Dur dur hemencik O M P'ye çekeyim. Al. Bu sefer zengin bir teröristiz. Şaka da. İşte eldivenimiz oldu. Eldivenimiz var o yüzden. Siz kime sıkıyorsunuz acaba? Ulan bu. Ulan terörist misin? Nesin o maskeyi takmışsın öyle? Çocuğum benim. Sen oğlum. Şu A W P'ye başlayacağım ha. Ne olacağım ben? İşte çok kötüyüm bu arada yani çok kötüyüm değil mi? Değil de. Yani azıcık kötüyüm. Bak. Bakın arkadaşlar hiç kafasına sıkıyorum gibi öyle de olmuyor. Bir dakika durun arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Yani durduracağım. Evet arkadaşlar geldim. Şu bu arada bilgisayarı kapatacağım ben. Bizim counter kan ikimiz de öldük. Ben onu vurmuşum, o da beni vurmuş. İkimiz de öldük ama arkadaşlar. Arkadaşlar belki Counter gelebilir ya da G T A gelebilir. Bilgisayardan oynuyorum. Ödüm koptu. Şaka şaka korkma, korkmadı da. Korkmadı da. Ne bekliyorsun ha? Sen daha demin kimi öldürüyordun? Arkadaşlar ben size bir şey söylüyorum bu oyunda. Bu oyunda A K kırk yedi çok güçlü. Yani çok etkili. Şuna baksana. Oğlum nasıl vuruyor beni? Hayırdır sen kime? Bak o ben oradan bastılar burayı baba. Lan maskesine bak. Sniper alıyorum arkadaşlar. Şu an usta çıkalım da ayıp olmasın. Buna böyle. Lan. Şimdi yaktım seni. Sen kimin arkadaşını öldürdünüz zannediyorsun? Lan bunları vurmak. Lan. Arkadaşlar bunları sağa sola gidiyor. Görüyor beni. Sağa sola gidiyorlar. Ben zor. Yoksa ben oho bunlar video çekmeden önce proydum A W P'de. Bak A K yetmiş dört bir de utanmadan geliyor ya. Utanmaz. Şimdi seni oğlum çok güçlü A K ya. Şu A K'si var ya. Şu keşke A K olmasa.
Saydı olsaydı da onda olmasaydı. Adamlar yanları falan bak. Bana sıkmayınca sevmiyorum. Rum arkadaşlar. Yani böyle aksiyon olsun. Aksiyonlu da yani bana sıksın öyle. Allah. Ölüyordum az kalsın. Sen kime sıkıyorsun acaba? Arkadan boş boş sıkma. Terbiyesiz seni. Arkadan boş boş sıkıyorsun böyle kıtır kıtır sıkıyorsun arkadan. Ha, oha hiç. Türk komandosu. Oğlum Türk komandosu kim lan? Bak A K R seni bu seni bulur ki. Yok artık küfür bu ya. Küfür ya, terbiyesize bak. Terbiyesize bakın arkadaşlar, bana bana küfür ediyor. Terbiyesize bakın ya. Seni bulur sikerim. Bu ne ya? Ağzımdan çıkmasını bile istemiyorum. Ben oğlum küfür bu ya. Hadi maçı. Ha, Allah'tan çabuk geçmiş. Arkadaşlar saniye elli miydi yoksa böyle miydi, yorumları yorumlara çıksın. Ya Allah. Oğlum nasıl çıkıyoruz buradan ya? Bir de terbiyesize bakın arkadaşlar. Utanmadan oraya seni bulur sikerim yazmış. Yani küfür yazmış oraya. Ne yaptık ki adama? Seni öldürmeye, seni öldürmeye çalıştık. Şeyler yaptık da. Arka... Oğlum küfür yazdı lan. Hiç sevmedim bunu ben. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu atlatayım diyeceğim de belki oraya atlamasın. Diğer oyuncular. Ha, giriyorlar çünkü arkadaşlar. Yoksa bu bölümü seçtiler ya. Yoksa ben yanlış görmedim ya. Allah. Sen kime sıkıyorsun ya? Oha, bir dört. Arkadaşlar bunlar kaç yıldan beri oynuyor? Biriniz var mı? Kaç çok yıldan beri oynuyor. Siz de öylesinizdir belki.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yani bir yerlere atlatmadıysanız yorumları yazın. Bakın ve like atın. üç like istiyorum. Demin bir video oldu la. Görüş yani bay bay falan demedim, öyle kötü oldu. Ulan ben şurada mermi bitmeseydi ben öldürürdüm. Neyse oğlum el bombası olsaydı ben öldüm. Kopmadı da. Oğlum bu silah ve A K çok etkili bu oyunda ya. Şuna baksana. A K'den daha güçlü oğlum bu silah. Adam tek iki vuruş, üç vuruş bir şeyde öldürdü. Buna bak, terbiyesiz hep bu silah alıyor. Bir kere de şuradan gidelim. Diğer videoda kötü oynuyordum arkadaş. Bu da vallahi bir sonuyorum yani güzel. Oğlum sıkıyoruz gelmiyor ya. Belki senin adamın değilimdir. Akılsızlar, taktik yok bunlarda. Mantıkları yok. Mantığı yok. Çok güçlü herhalde. Bak A K aldı hemen ya. A K aldı A K. Terbiyesiz seni. Çık. Lan bir can. Lan. elli sekiz. Ulan bomba olsaydı şöyle mig gibi sallardım. Şu böyle bir de adam önümüzdeyken sıkma tuşuna basarken böyle dönmesi de kolay yani. Biliyorsunuz böyle dönmesi zor. Şimdi yapın tamam bombayı. Sonra bakın. Arkadaş doğru yere gitmiyorum benim Allah. Bir de renkli tabanca. Ulan ben tabancayla öldüremiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Adam arkasına bile. Böyle bir şey olabilir mi? Allah. Şunu ben öldürmek istiyorum artık. Yeter ya. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için bakın silah almıyor ama sıkıyor. Silah almıyor neden yani tabanca falan. İştiremiyor, bıçak da almıyor. Buna bile ateş ediliyor ya. Bununla da. Baksanıza böyle bir şey olabilir mi? Gebereceksin. Ölmeden bu oyundan. Bu arada dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu birazdan bitireceğim.
Arkadaşlar belki şimdi Safocas Grup gelebilir. Kapı topu. Bunun videosunu sildim çünkü kanalım kapandı. Küfürlü falanmış öyle söylüyor. Abim ben de sildim kanalım kapandı. Ne? Mesela dolar yedim. Arkadaşlar o kadar emek veriyoruz, şuna baksanıza. Zaten tabletim çok fena kasıyor. Donuyor, bug'a giriyor. on dakika olsun be arkadaşlar. Arkadaşlar ben C S G O oynadım. Ben alttaydım. Bakın şurada hemencik göstereyim size. Şuranın altındaydım. Şimdi tabii bir öldürebilirsin. Başkası vurdu onu. Şuradaydım ben. Arkadaşlar sonra adam şöyle yaptı. Oradaydı. Ben böyle bakın. Şöyle gidiyorum. Direkt atladı önüme ve öldürdü beni. Sen gelme bir buraya bakalım. Canım benim. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar da kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Bunun devamı istiyorsanız like yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yani ülkemize